Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seçkin Baydemir. Karacabey Merinos koyunlarımızın bugün koç katımlarını yaptık. Yani ikinci kısımlarının. on iki tane bölme yaptık arkadaşlar bu şekilde. Yani şöyle göstereyim. on iki tane bölmemiz var. yirmi dörder tane hayvanımız var. iki yüz seksen beş tane hayvanımızın koç katımını yapıyoruz. üç yüz on beş tane hayvanımızdan otuz tanesini ayırdık. Yani bakımları yani şeydi yani biraz zayıftı. Ee, onları ayırdık. Pişt, pişt, onların ayırdık. Ama <clears throat> iki yüz yirmi dörder tane hayvanı böyle bu şekilde yerleştirdik. Koçlar gayet çalışmaya başladı yani gördük. yirmi yani yaklaşık on dakikalık zaman diliminde sekiz on taneden fazlası geldi koça. Yani atladıklarını gördük. Videoya takılmamış olabilir. Ama gayet iyi. Buraya number one dediğimiz işte best of'lar gelecek. Hmm. Ama hayvanlar çalışıyor. Hı. Bir tane karşıdan çalıştı. Koçların da maşallahları var. Koyunların bellerini çıkartacaklar. Yaklaşık üç tanesini, üç tane koçumuzu ayırdık. Bayağı gelen oldu hocam ya.
Yapma ya.
Tabii sekiz on taneden geçti ya.
Hadi hayırlısı.
Ha, sağ olun hocam.
Hoca bereketli olsun.
<laughs>
He? Oldu bayağı.
Bak hocam ha. Kaçar tane ayırıyorsunuz? Hepsinden birer tane alıyorsunuz mu?
Birer tane de bunlardan
Ha?
Bereketli olsun, akşam bir şey olur herhalde.
Hadi inşallah. <laughs> Murat Murat abimiz neşeli adam ya. Her bölmeye koyduk. Şimdi en son number one'lar gelecek.
Bir onlar kaldı. Onları da katınca tamamlanacak bölmeler. Sadece şu bölmemizin ee, başka bir kapı daha yapılacak buraya. Yoksa şu aradan çıkıyorlar. Bunların içine kattık arkadaşlar. Nerede verdiğim? Karşıyadakiler falan onlar. Ee, neredeyse bu kuzularla. Şu balık Balıkesir yok. Bursa tam yerini unuttum da. Oradan aldığımız adamın hayvanları hiç gelişmedi. Heh, çalışıyor koçlar oradan. Şeyler mi geliyor? Son hayvanlar mı gelecek? otuz beşin sonunda ayıracağız koçlarımızı. Yeniden bakıma çekecekler. Boş alanlar da onlarla beraber son otuz tane kalanla beraber de ee, boş alanlar katılır. Öbür sürüdekilerden bir numaralar vardı. Bir numaraları ee, ben mesela şunun arkasında bir numaralar yazan onlar falan iş yapmaya başladılar işte. Hadi aslanım benim. Bakalım o koçumuzun nasıl hayvanları olacak. Atlayanlar oldu bayağı Nimet abi. on on beş tane oldu ya. on on beş tane atladılar vallahi hemen. Çalıştı on on beş tane. Mustafa hocamız, Erol hocamız burada. Bugün beraber ayırdık hayvanlarımızı. Ee, kulak numaraları yazacak artık. Buradaki bütün hayvanlarımızın kulak numaraları yazacak. Yani her bölmedekilerin teker teker şimdi hangi hayvan, hangi koça, koçun kulak numarası, koyunların kulak numarası yazılıp tekrardan Ee, yani hangi koçtan hangi kuzu olduğunu bileceğiz. Gelişimlerine bakacağız. Yani nasıl geliştiklerine, hızlı geliştiklerine, işte bu koçtan iyi hayvan ya da ikizlik oranı olsun. Yani hepsi ikizlik oranı, koçlarımızın hepsi ikizlik oranı iyi diyerekten aldık ama sonuçta biz de bilmiyoruz ne kadar yani ikiz oranı var, ikiz kardeşi diye aldık. Ama yani onları göreceğiz. Hani hayvanlar hangisinde hangi koçtan olacak? Mesela koç çok cüsselidir ama <laughs> tek yapar ama koy, koçta boy olmaz ama iyi iş yapar, iyi kuzu verir. Kiloları hızlı olur. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Hepsi çalışmaya başladı. <laughs> Heh, atlıyorlar orada karşıda. Havada Eskişehir'de şu anda eksi on dört derece. Bizim işletmemizin olduğu yerde. Ama içerisi iyi. İçerisinin sıcaklığı şu anda kaç derece bilmiyorum ama içerisi gayet iyi. Ama dışarısı bayağı bir soğuk. Koç hemen hemen işlemi yaptı.
Yani onu
Neyi?
Evet çek.
Ha, onların hepsi artık kesmiyorsam. Bu da yakışıklı arkadaşımız Alim.
Sevgili çek. Pilot Halim.
Bu da yeni damat Necati. Yeni evlendi arkadaşımız.
Arkadaşım şu koçu da bir çek bakalım.
Bu da Murat abimiz. En kral, baba adamdır kendisi.
Klitin.
He? Kılıçdaroğlu. He? <laughs> Number one'ların yanına gidelim arkadaşlar. Best of'lara. Türkiye güzelleri burada arkadaşlar. En iyi Türkiye güzelleri burada. Ee, bu koçumuzun arka bacaklarından sıkıntıları vardı. Burada bayağı bir bakımlar, özel uygulamalarla. Hadi bakalım nasıl yavrular olacak. Yani biz çok beğeniyoruz bu koçumuzu. Bu koçumuzu da beğendiğimiz için. Geleceğim abi ben. Tamam gelirim. Ben gelirim. O yüzden bu koçtan almak istedik. Ee, bir tane de artık yani son salımını yapacak bir koçumuz var. Sağımını. Onun yine alacağız. Git öndekilerine baksana. Manyak hayvan.
Gayet hepsi iyi durumdalar. Yani hayvanlar olsun, bakımlar olsun. Ee, koçlarımız gayet iyi. üç tanesi zayıftı koçlarımızın. Koç adaylarımız için attık. Oradan da yaklaşık on tane kendimize seçtik. Geri kalanını satacağız. Ee, İyilerinden seçtik. Boynuzu vardı üç tane koç adayımız ama seçmedik arkadaşlar. Bu koç niye böyle durgun onu anlamadım. Bülent abiden gelen koç. Son. Öbürleri maşallah deli gibi geziyorlar. <clears throat> Yani dört beş bölmede yani koçlar bayağı iş yapmaya başladı. otuz beşer gün dediğim gibi duracak arkadaşlar. otuz beşinci gün sonra ayıracağız. Ee, yaklaşık iki ay sonra falan gebelik testi yapılıp e, gebelik testi yapıldıktan sonra bak gayet koça gelmiş o. Dönüyor hayvana da. Koç şimdi atlar bakalım ona. Buradakiler gayet iyi durumdalar. Koçumuz atladı. Beğendiğimiz koç. Buradaki de atladı. Kanalıma üye olursanız sevinirim arkadaşlar. Tekrardan atlayacak. Hı. Bayağı kızgınlaşmış. <laughs> Yani bayağı bayağı koça gelenler oldu arkadaşlar.
<clears throat> Yeniden şimdi yem verme yerleri hazırlayacağız. Farklı yerlerde, çünkü burada yiyorlardı. Bu bölmeler olunca yeniden farklı farklı yerler olacak. O da gelmiş. Kızgınlığa dönüp duruyor. Evet. Bir tane daha gelmiş. Kanalıma üye olursanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.